Özlem bak bu haber bence
Tam benlik mi?
tam senlik.
Evet.
Eyvah.
Evet, geliyor.
Yani geçen haftadan bu yana aslına bakarsan bizi de şaşırtan bir haber. Survivor yarışmasıyla hayatımıza giren bir isim Sahra Işık. Sahra Eylül 2019'da nikah masasına oturdu. <clears throat> Geçen ayda evliliğinin 3. yıl dönümünü kutlayacak. Eşiyle beraber yemeğe çıkıyorlar. <clears throat> Pardon, romantik bir akşam yemeği yiyecekler ve eşi ondan böyle güzel cümleler duymak isterken o eşine senden boşanmak istiyorum, ayrılmak istiyorum diye ve iddiaya göre masaya da boşanma dilekçesini koyuyor.
Ay, şok.
Biz buralarda şoke olduk. Acaba doğru mudur, yanlış mıdır diye düşünürken hukuki süreç efendim devam ederken çift Nişantaşı'nda görüntülenmiş ve bakalım neler anlatmış.
Allah Allah.
Geçtiğimiz günlerde gazete haberleri vardı boşanacağınıza dair. Şimdi de sizi terapistten çıkarken gördük. Bununla ilgili birkaç cümle konuşmak istiyoruz. Haber de çok ilginçti bu arada. Doğum gününde çok hani doğum günü sürprizinde farklı bir sürpriz.
Evlilik yıl dönümünde bir boşanma haberi aldım.
Boşanma dilekçesi verildiğine dair böyle haberler vardı.
Terapiste geldik sadece görüşmek için, o kadar.
Evliliği kurtarmaya çalışıyorsunuz öyle mi?
Evet.
Bir kez geldik zaten terapiste. Durumumuzda şu an değişen bir şey yok. Zaman gösterecek ne olacağını.
Ama kurtarmaya çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Teşekkür ederiz.
Kanalın işi. Peki boşanma nedeni nedir çok özel değilse? Bununla ilgili bir şey söylemek ister misin?
Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bu şu anda böyle kalsın. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani evlilik yıl dönümü kutlamasında romantik bir ortam, birbirlerine aşklarını, sevgilerini söylemeleri beklenirken senden boşanmak istiyorum diyor.
Hayatının şoku.
Ama bir filmde falan seyretmiş herhalde bunu. Yani bu tarz şeyler filmlerde oluyor.
Evet. Ya da dizilerde oluyor.
Dizilerde bence etkilenmiş ondan yani.
Bir de ben aynen öyle yani şey gibi bir tokat gibi öyle güzel bir günde yapayım ki bir unutamasın demiş.
Tokat gibi yapmak istemiş. Evet. E niye şimdi terapiste gidiyorlar o zaman onu anlamadım yani. Hem onu yapıyor hem terapiste gidip tekrar hani bir arada olmak için bir şey mi?
Belli ki bir öfkeyle böyle bir karar almışlar.
Öfkeyle. Ay bu kadar değer mi yani öfkeyle birine ben böyle bir organizasyon yapacağım. Yani boşanmak.
Ve de en güzel, en mutlu olman gereken günde evlilik yıl
Evet.
Saçma.
dönümünde.
Çok şey bence bu. Yani çok içten pazarlıklı bir... Boşanmanın bile bir güzelliği olmalı yani.
Bir adabı var değil mi?
Oturup iki kişinin konuşması bir çayla.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ya da çaysız. Bu kadar yalın. Mesafe böyle olabilir ama yalın. Yani o ne öyle? Kurgulanmış bir şey bu. Ve hani ben bu kurgulanmış şeyleri çok sağlıklı bulmuyorum.
Bunu bir ara kim yapıyordu biliyor musun? <laughs> Beren Saat.
Hayatım ne fantezi?
İçinden geldiği gibi.
Kenan Doğulu'yu vurmak için özel günleri bekliyordu. Onun böyle canını acıtmak için
Öyle mi?
Tabii tabii.
böyle.
Çok değişik fanteziler.
Çok ilginç.
Evet.
Çok ilginç.
Yani doğum gününde mesela şey diyordu, bugün çok karanlık bir güne uyandım. <laughs> Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
İlk cümle böyleydi.
Mayıs ayıydı.
Çok ilginç.
Mayıs ayıydı.
Çok ilginç.
Ama böyle bir eşi bir beklentiye mi sokarsın acaba?
Yani burada da
Hayatım bugün 3. evlilik yıl dönümümüzü kutlayacağız. Yer ayırtayım mı? Aa tabii çok güzel. Ben de hediyemi alıp gelip bir adam bir bakıyor ki boşanmak istiyor.
hediyeyi çıkaramazsın. Cebinde kalır o hediye.
Ya bu bir korku filmi gibi yani.
Evet evet.
Anlatabiliyor muyum?
Vallahi öyle.
Bir şey sonrası hani silah çıkarıp seni vurmak filan. Hani korku filminin aşamalarından bir tane.
Gerilim gerilim değil mi?
Gerilim yani. Bu ne ya?
Şimdi terapiden çıkmışlar ama suratlar bir İnşallah kurtarırsınlar.
İnşallah kurtarırlar. Bu ara böyle birçok çift.
Ama adamda bir şey yok gibi gözüküyor. Yani bence kadın için bir terapi yapılmış gibi bir his var içimde yani.
Evet. Sana şöyle söyleyeyim. Bu aralar birçok çift evliliklerini kurtarmak için terapistlere gitmeye başladı. En
Evet, çok güzel bir
Çetin Altay.
son Oflu Hoca olarak tanıdığımız Çetin Altay da eşiyle
şey.
Evet.
evliliğini kurtarmak için terapiste gidiyor. Bu çok iyi bir şey aslında.
Harika bir şey.
Tabii. Tabii.
Çünkü birden kesip atıyorsun, sonrasında pişman oluyorsun, ahlar ohlar çekiyorsun, hiç gerek kalmıyor.
Ya aslında
Hı hı.
Terapiste gidiyorsun, deniyorsun.
evli ya da bekar. Biz nasıl senede bir check-up yaptırıyoruz?
Evet.
Vücut kan değerlerine falan bakılıyor. Aynı zamanda bir psikiyatra da hayatımda her şey bir normal mi? Ben sağlıklı düşünmeye devam ediyor muyum? Bir beni bir kontrol eder misiniz? Ya da senede belki 2 kere.
Aynen öyle.
Bu hem evliliğine, iş arkadaşlarına, dostlarına, ailene daha sağlıklı bir ruh hali.
Doğru.
Kendin için de iyi bir şey.
Bence hayatta insanın kendine yapabileceği en büyük iyilik bu.
Hı.
Bütün her şeyi geçtim. Önce şurası çünkü yani beyin yönetiyor bedeni.
Tabii. Kesinlikle.
Bedendeki rahatsızlıklarının sebebi bu.
Evet.
Şurada olanlar. Şimdi sen burada olanları görmezden gelip bedenine yoğunlaşırsan yarım kalıyor o iş.
Evet. Tabii.
Sen şurayı bir düzelteceksin.
Tabii ki.
Yalnız
Orada demek ki bir şeyler oynamış yani.
Evet.
Çok önemli bir şey söyledim. Bence psikiyatrist, psikolog, <laughs> terapiler.
Tabii.
Bir de insanın kendini anlaması açısından. Ya ben bunu niye böyle yapıyorum?
Tabii.
Niye ben buradayım? İşte niye bu tepkim böyle?
Evet.
Normal olmayan bir şey var.
burada düşünceler insanı hasta
Öğrenmek.
Tabii.
ediyor biliyor musun?
Tabii ki.
Önce insan kendini öğrenirse,
Evet.
Tabii.
hiçbirimiz aslında kendimizi çok iyi tanımıyoruz.
Tabii.
Ben mesela tanımıyordum. Ama işte psikologlar, psikiyatristler, okuduğum kitaplar, yavaş yavaş kendimle tanıştım.
Hı. Hı.
Ama bu bir süreç.
Hep diyoruz, geçen de söyledik daha doğrusu. Yumurtayı dıştan kırarsan hayat biter, içten kırarsan hayat başlar.
Hayat var.
Kesinlikle öyle.
Değişim ve dönüşüm için her şey içinden başlayacaksın, buradan
Tabii.
Evet.
başlayacaksın.
Tabii tabii.
Tamamen.
Evet.
Orası ışıklı oldu mu zaten hayat ışık.
Estetik, güzellik, tazelik, gençlik öyle geliyor insana.
Aynen.
Oranı buranı çek, tamam onu da yapacağız. Oramızı buramızı da <laughs> çekiştireceğiz ama o içten gelen malzemeyi kullanmak lazım.
Yalnız Özlem bu ara
O gözlerdeki ışıltı işte.
Evet.
elbette.
Bakan Nebati'nin söylediği gibi aslında güzel bir şey söyledi adam.
Hı.
Ekonomi gerçekten gözlerdeki ışıltıdır. Yani sen o ışıltı varsa gerçekten ekonomi iyidir.
Evet.
Kabul ediyor yani ekonomi kötü diyor.
O bir yaşam enerjisi değil mi
Evet.
Tabii para varsa, bir şey alabilirliğin varsa daha doğrusu.
gözlerdeki ışıltı?
Tabii.
Asgari ücretle de çalışsan. Hani ulaşabilme lüksün varsa ışıldıyorsun.
Keyfin yerindeyse.
Eve ışıldayarak gidiyorsun.
Erişebiliyorsan.
Evet.
Doğru.
Yani çok doğru sözcükler bunlar ya.
Aslında bu ara sanat dünyasında böyle tamam boşanmalar falan var ama biz önceki gün çok sürpriz bir çiftle ilgili bir şey duyduk. Daha çok kısa bir süre önce nikah masasına oturdular. Bir ay, 1,5 ay olmadı değil mi daha imzaya atalı?
Evet.
O çiftle ilgili bir kriz haberi kulağımıza gelmeye başladı. Gelin hanım, ben senin ailenle aynı evde yaşamak istemiyorum, aynı ortamda bulunmak istemiyorum, senle mi evlendim diye kriz çıkartmış.
Ailenle mi evlendim, senle mi evlendim? Evet.
Genceciklerde zaten daha çok bilemedim.
Yani
Yani evlilikleri de sürpriz oldu zaten ama kriz haberi daha da sürpriz oldu.
evlilikleri de sürpriz oldu. Krizle ilgili detaylar da geliyor. Detaylar böyle bir yerine otursun.
Araya da damadın annesi girmiş.
Öyle mi?
Bakalım ne olacak?
Zaten damadın anne hep devrede işte çıkmadığı için.
Ama zaten bunu Freud zamanında söylemiş. Demiş ki evlilikler iki kişilik değildir zaten.
Öyle.
Evlilikler dört kişiliktir. Ya da altı, aynı yatakta kocanın annesi babası yatar.
Evet.
O bir uzantıdır. Hayali de olsa bir etki vardır.
Evet.
Bu tarafta da kızın annesiyle babası yatar.
Doğru.
Özlem, bir de kadının ya da erkeğin anne baba çok güçlü figürlerse toplumda, cemiyette, çevrende, dolayısıyla sen o güçle de evleniyorsun ve o güç yeri geliyor seni kaldırıyor, yeri geliyor seni eziyor.
Altı kişi.
Onun dengesini kurmak da kadına ya da erkeğe kalıyor ama kolay işler değil.
Evet, öyle.